Arkadaşlar ben Esila, yeni videoyla daha karşınızdayım. Bu videomda sizlerle birlikte biliyorsunuz biz bayramda denize gideceğiz. Ve biz denize giderken ne yapıyoruz? Hazırlık yapıyoruz. Ben de bugün denize gitmek için hazırlık yapacağım. Eğer denizde olursa ki bir video çekeceğim illaki. Yani zaten çekmek zorunda kalacağım. Umarım istersiniz. Evet, hemen buradan başlıyorum. Şöyle. Gördüğünüz gibi dolabım koskocaman, içinde bir sürü şey var. İlk önce giderken kullanacağım çantam şöyle. Annem bana bunu makyaj çantası diyerek almıştı ama ben bunu normal çanta olarak, makyaj çantası olarak falan kullanacağım. Mini çanta. Koyuyorum. Yedek. Eğer arkadaşlar gittiğimiz otelde, yani gittiğimiz denizde bir otel falan olursa ki olur diye tahmin ediyorum. Orada e, orada kalmayı düşünüyorum. Yani inşallah otel vardır ve kalırız. Çünkü çok istiyorum arkadaşlar. Şöyle otelin önünde böyle bir küçük jacuzzi falan olsun. Çok istiyorum. Hemen buradan giysi bölümüne geçiyoruz. Evet arkadaşlar, burada benim e, vesaire giysilerim falan var. E, mayolarım şu alt kısımda. Ben mayolarımı şu nereydi? Heh. Ben mayolarımı burada gizliyorum. Gizliyorum değil aslında. Hemen şimdi size buradan mayolarımı göstereceğim. Şimdi bunu atıyorum. Burada eldiven var. Bu altı. Şöyle kamerayı nasıl tutacağım bilmiyorum. Şöyle bir alt ve ben de artık arkadaşlar büyükler gibi giyiniyorum. Yalnız saçım açık ben geliyorum şeye. Ve bu da böyle böyle bir şey. Bunu denize giderken giyeceğim. Yani inşallah kadınlar plajı yaparlar. Çünkü ta denize doğru yürümeyi gerçekten hiç istemiyorum. Evet, geldik. Şimdi bu yazlık bir kıyafetti. Annem bana bunu da yeni aldı. Hemen bunu da sizlere gösteriyorum. Biraz karmakarışık ve etiketi hala burada duruyor. Ee, ben de deneyeceğim bunu böyle bir yerlere giderken. Eğer bu olmazsa zaten biz bunun etiketini çıkarırız. Şu an çıkarmakla hiç uğraşamam da. Bir dakikanızı isteyeceğim. Bu elbise çok karma karışık. Böyle. Zaten giyerken gösteririm sizlere. Bunu şu an giymeyeceğim. Yani. Ee, ve e, toka falan vesaire bildiğiniz gibi takamam. Ama eğer otelde kalırsak belki e, bir şeyler ayarlayabilirim.
Ee, gerçekten ben denize gitmeyi acayip istiyordum arkadaşlar. Yani herkes denize gidiyordu. Tüm YouTuber'lar gidiyordu. Teyzemler falan gidiyordu. Herkes bayağı gidiyordu ve biz gidemiyorduk. Annem bana dedi ki bayramda, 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 bayramda ve on gün sonra bayram, on dokuz gün sonra falan. Ve on bir gün sonra benim kardeşimin doğum günü arkadaşlar. İki ay sonra da benim. İnşallah. Şimdi burada benim dolabım var. Gördüğünüz gibi burada. Burada şu üstteki askılar falan, oradaki üstteki mesela şunlar. Şunlar falan hep ablamın. Sadece sondaki balo elbisesi benim. O ayrı. Evet. Şimdi eğer otel olursa götüreceğim iki tane çantam olacak. Birim, hmm, birisine telefon falan vesaire özel eşyalarımı koyarım belki. O da şu olur. Yine güzel pembe çanta. Bunu bana dediğim gibi annem aldı. Ve ikincisi de belki bu olur. Lol bebekli. Lol bebekleri bayılıyorum. Evet. Şimdi dediğim gibi burada bayağı bir giysim var. Ve büyük ihtimalle ben yeni olanları giymeyeceğim. Sadece yanımda mayolarım olacak. Ve e, kadınlar plajında arkadaşlar şöyle bir şey oluyormuş. E, gündüzleri kadın gündüzleri kadınlar plajına er, kadınlar giriyor. Er, geceleri de er, e, akşamları falan, akşamüstleri de erkekler giriyormuş. Ondan dolayı büyük ihtimalle sabah gideceğiz. Olursa denize falan gidersek şu yeri göstermiyorum. Biraz dağınık. Evet, burada işte vesaire giysiler falan gösterdim. Şimdi kamerayı buradan şöyle tutacağım. Çok özür diliyorum ama ben ne yapabilirim şu an? Allah, bir saniye. Evet. Şimdi ben gördüğünüz gibi böyle geldim. Dolabımın tam önündeyim. Karşısındayım dolabımın. Şu an kamerayı bildiğiniz zor zor tutuyorum. Bir de benim ee, şeyim arkasında bir bebek var. Ne? Ya bana ne ya? Hayır. Hayır. Sen git kendin çağır.
Neyse. Ee, konuya devam edelim. Şimdi kamerayı ters çevireceğim. Ve ee, şöyle bir şey var. Evet, hemen döndürüyorum kamerayı ve geliyorum. Döndüremedim. Bir saniye. Oy. Ben öyle efekt yapamıyorum. Allah. Oy. Kamerayı. Götürüm. Tamam. Tamam, lütfen açıklama yaparım götürürüm. Arkadaşlar babam gelmiş. Babam neredeydi ben de bilmiyorum. Ve video çok uzun sürdü arkadaşlar. İşte bunları da vesaire götüreceğim. Belki şunu gidiyor istiyorum. Belki ipimi götürürüm. Sonra dediğim gibi şu çantayı götüreceğim. Sonra şu çantayı götüreceğim. Mayomu götüreceğim. Belki bunu götüreceğim. Telefonumu götüreceğim. Bunu telefonumu şuraya koyacağım. Bakacağız artık. Şimdi iki dakikalığına videoyu durduruyorum. Arkadaşlar. Varmışlar. Arkadaşlar babam geldi. Babamla falan ilgilendim biraz. Kediyle ilgilendim azıcık dış katta. İşte öyle. Düşüncelerim de şunlar arkadaşlar. Ee, şöyle inşallah otel olur. Yani gittiğimiz yerde bir otel falan olur. Ve otelin önünde şöyle küçük bir jacuzzi olur Allah'ım. Ne olur arkadaşlar, çok istiyorum. Gerçekten çok istiyorum ya. İnşallah gideriz. Allah nasip ederse gideceğiz. Allah izin verirse gideceğiz ya. Bir şey getirip hemen geliyoruz. Arkadaşlar bence bu kadar olması lazım. Yani bu video bu kadardı ve bu videoyu gerçekten devamlı getireceğim. Bu video yarım kaldı. Çok özür diliyorum. Ama götüreceğim şeyleri sizlere hep gösterdim ve o gideceğimiz günü çekeceğim. Gidersek ee, videosunu çekeceğim. Bir hatıra anı olarak bırakacağım. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.